Sabahın erken saatlerinde dükkanları açan ve randevu sistemiyle müşterilerini kabul eden ilçedeki berber, kuaför ve güzellik salonlarına belediye tarafından hijyen dezenfektanı, eldiven ve maske dağıtımı gerçekleştirildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında hizmet vermeye başlayan berber ve kuaförlerde hijyen ve sosyal mesafe ön planda tutuluyor. Halkın sağlığı açısından herhangi bir olumsuz duruma mahal vermemek için tedbirlerini almaya devam eden belediye ekipleri, kuaförlerin ve müşterilerinin kullanması için dezenfektan ve maske dağıtımı gerçekleştirdi. Dağıtım Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın katılımlarıyla oldu. Belediye Başkanı Karaca, dünya ve Türkiye pandemi süreciyle ilgili ciddi bir mücadele içerisinde dedi.
Biliyorsunuz dünyanın ve Türkiye'nin ciddi bir problemi olan bu pandemi problemiyle ilgili iki aydır Türkiye'de inanılmaz bir mücadele içerisinde belediyelerimiz. Fethiye'de de burada yaşayan yurttaşlarımız ve esnaflarımıza destek olabilme adına biz iki aydır onlara maske dağıtıyoruz, eldiven dağıtıyoruz, dezenfektan dağıtıyoruz ve onların bütün kamusal alanların dezenfektesini yapıyoruz bu bölgede. İki aylık süreç içerisinde de gerçekten Fethiye'de başarılı olduğumuzu ifade etmek isterim. Bölgede stabil durumda giden vaka sayısı önümüzdeki iki günlerde tamamen ortadan kalkacağını düşünüyorum. Ama tek tedirgin olduğum nokta bu Muğla'ya giriş ve çıkışların serbest bırakılmasından dolayı bölgemizde bir problem yaşanabilir mi endişesi içerisindeyim. En azından bayram sonuna kadar bu sınırların kapatılması e, takdirinde bu bölgedeki vaka sayısı tamamen sıfırlanacaktır diye düşünüyorum. Bizler bugün dört yüze yakın güzellik salonu ve berberlere dezenfektan e, cihazları dağıtıyoruz. Dezenfektan pompası, maskeler ve eldivenler dağıtıyoruz. Yine hijyen seti olarak da Muğla Büyükşehir Belediyesi de dağıtmıştı biliyorsunuz bundan bir iki gün önce onlar da başlamıştı. Ve burada bulunan dört yüze yakın bütün güzellik salonu ve kuaförlerin e, bu geçen hafta içerisinde bütün iş yerlerinin dezenfektesini yapmıştık. Bundan sonra da yine onlarla beraber olacağız ve o dezenfektanı yapmasını ve e, ihtiyaç olduğu takdirde de eldivendir, maskedir ve e, birçok hijyen maddesi konusunda da buradaki esnaflarımızın yanınızda olacağını ifade etmek istiyorum. Umarım önümüzdeki günlerde e, sadece Fethiye'nin değil Türkiye'nin gündeminden e, bu pandemi problemi ortadan kalkar ve bütün esnaflarımız, e, buradaki turizmle uğraşan ve tarımla uğraşan bütün dostlarımız, yurttaşlarımız rahat bir nefes alır. Dört gözle önümüzdeki günlerde pandemi probleminin Türkiye'de ve Fethiye'nin gündeminden çıkmasını bekliyoruz.
Umutluyum. Fethiye'de turizm adına da çok umutluyum. Bizim aldığımız duyumlar doğrultusunda Haziran ayı itibariyle bölgemizde ciddi bir yerli turist akını olacağı ve Temmuz'un sonu Ağustos ayı itibariyle de uçuşlar serbest bırakıldığı takdirde yurt dışından ciddi anlamda bölgeye bir akın olacağını düşünüyoruz. Umarım her şey güzel olur. Bizler belediye olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Siz değerli basın mensupları aracılığıyla da bölgemizde bulunan bütün yurttaşlarımıza ben saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hemen iki dakikada çözeceksiniz. Hani bu sürekli her zaman yapmanız gerekiyor.